Dostlarım, yeni videodan hepinize merhabalar. Hem bu videoda hem sohbet edeceğiz sizinle. Kısa bir video olur, uzun video olmaz. Belki 5 dakikanızı alabilirim. 5 dakikanızı bana lütfen ayırın. Bugün cuma biliyorsunuz. Hayırlı bir gün yani. Daha bismillah diye başladım sabah kalkarken. Şimdi sizlere çekiliş yapacağım. Zaten açmışım çekilişi. Öncelikle ona katılın. Bilginiz olsun. Bu videonun altında zaten link koyacağım. Çekilişler linkine direkt katıldığınızda, siteye üye olduğunuzda sorunsuz bir şekilde güvenebilirsiniz. Çekiliş başlattığım toplam ödül değeri 1300 TL. İki kişi 650-650 alacak işte. Arkadaşlar <clears throat> bugün dediğim gibi Bismillah diye başladım. Çekiliş başlatacağım. Çekilişi başlatamıyorum. Neyse sorumlulara yazdım işte, sitenin sorumlularına PLAYSELL'e sağ olsunlar yardımcı oldular. Hemen çekilişi onlar kendileri başlattı. Tamam dedik, Bismillah dedik, eyvallah. Bugün işte tam öğle ortalarında benim şimdi TikTok sayfamda olduğu için abi böyle bir şey yok ya, patır patır mesaj geldi şimdi burada bak. Yeni ihtar eklendi, sistem bildirimi işte bundan ihtar almışım. Yeni bir ihtar ekleniyor. Bir tane daha videodan. Lan dedim ne oluyor? Hayırdır dedim anasını. Bak 2023'ün 6. ayın 24'ünde. Aynen. Ve bir tane daha var. 2023'ün 2. ayın 9'unda atmış olduğum videodan dolayı ve sebebi neymiş? Şu manyak yazdığım yazı ve diyor ki nefret söyleme veya nefret içerikli davranış. Ben bu videolarda gram konuşmuyorum. Başlıktan dolayı TikTok'ta ihtar yiyorum. Hayva hayda dedik. Bak şimdi eyvallah dedik. Buna da eyvallah dedik. Üçüncü konuya geliyoruz şimdi. Üçüncü konuya bakın. Komedi. Asıl komedi orada ya dedim. Lanet olsun dedim. Bugün bitsin dedim artık ya. TikTok'a da geçiyoruz. Mobile'e gireyim dedim. Bir test sunucusuna falan bakayım dedim işte. Abi test sunucusu güncelleme gelmiş. Tanıdığım arkadaşlar da var. Osman abi işte. Osman Bülbül YouTube. Onunla konuşuyoruz. Diğer arkadaşlarımla konuşuyorum. Zaten onunla kendi konuşmadan önce diğer arkadaşlarım var tanıdığım. Onlarla da konuştum. Abi oyunun arkadaşlar şu panel değişiyor işte, birkaç paneller vesaire bir şeyler ekliyor. Onu anlatacağım sizlere. Abi oyuna giriyorum, güncelleme gelmiyor bana. Bazılarına gelmiş, bazılarına gelmemiş. Tamam. Sitede çekilişi kuramadım. Eyvallah dedik. TikTok'ta videoları ihtar ettik. Hesap kapanacakmış. Hesap umurumda değil, kapansın. Allah belasını versin. Orada zaten daha video atmam. Sadece bir tane şey açarım. Hesap açarım. YouTube'daki takipçileri oraya çeker. Sadece canlı yayın için açarım. Yemin ediyorum var ya, hiç video falan eklemem. İşim olmaz artık orada TikTok'ta. Sinirlendim çünkü. Oyuna geliyorum. Oyuna güncelleme gelmiş. Benim hesabım güncelleme almıyor. Sinirlendim. Müşteri hizmetlerine yazdım burada direkt. Konuşabiliyoruz biz. Test sunucusunun içerisinde. Yazdım bunlara. Bunlar da ana ekrandaki Layla zannediyor. Bu arada buna tıkladım ya şimdi görüntü gitti. Şey olacak. Ekran küçülecek.
Bunlar da Layla zannediyor. Dedim tamam onu değiştireceksen Layla'ya dedim. Mevzu o değil dedim. Şey dedim. Güncelleme gelmemiş bana. Sonra şey yaptı. Mail geldi. Sevgili oyuncu, yakın zamanda müşteri hizmetlerini raporladığın hata şu anda ilk inceleme ile ilgili yönetim ekibine iletildi. Hata düzeltmesi hakkında güncelleme veya netice olması halinde en kısa sürede oyun içi posta veya müşteri hizmetleri mesajı aracılığıyla seni bilgilendireceğiz. Hata raporladığın ve oyunumuza verdiğin desteklerden dolayı teşekkürler. Arkadaş ya ben bunu anlamıyorum ya. İşte arkadaşlar bir şey oldu mu üst üste geliyor. Yemin ediyorum Bismillah diye başladım her şey güne. Daha Bismillah diye başladım. Üst üste geldi. Yani beni de mazur görün, anlayışla karşılayın. Olsaydı cidden şu an video ben hazırlama aşamasında olacaktım. Siz de ya şimdi izlerdiniz ya da bir sonraki gün, yani cumartesi günü izlemiş olurdunuz. Yapacak bir şey yok. Bana 72 saat süre veriyor Mobile Legends. 72 saat süre içerisinde gelirse gelir de umarım yani. Gelir de yani. Geldiği zaman da bunu ince detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Çünkü sadece görüntü değil, oyun içinde farklı şeyler de oluyor. Yabancılardan baktım. Hatta Osman Bülbül'den de baktım. Onunla da bakabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Onunla izleyin abi. Ama şöyle bir şey var. Kendisi maç atmıyor. Görünme, şey sadece başka yabancı kanaldan görmüş yani. Onun videosunu atmış, kısa video. Ben maç atmak istiyorum. Deneyimleyeceğim. Farklı şeyler de var çünkü. Neyse aga, yapacak bir şey yok yani. Böyleydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.